Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah keyifle dinlersiniz, sevgiyle hayatınıza kabul edersiniz. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz ki beğenmeleriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz benim için çok önemli. Hepinize saygılar sunuyorum. Hazırsanız fincanımın içini gösteriyorum. Sevgili balıklar, kısa vadeli niyetlenin arkadaşlar biliyorsunuz ki haftalık bir burç yorumu. İnşallah beğenirsiniz sevgili canlar, ciğerler. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili balık, yükselen balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi öncelikle balık burcu kadınları. Temiz, ferahlı bir gözyaşınız var. Bakın, hem de yolla bağlantılı. Nereden haber bekliyorsunuz? Kime haber göndermek istiyorsunuz bilmiyorum ama çok güzel bir haber bu hafta sizi bulacak ve bu haberle beraber iki kişi birden küçük bir valizle beraber bir yola gideceksiniz sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim. Onun haricinde arkadaşlar inişli çıkışlı bir hayatınız var. Yani bu hafta özellikle eşinizle alakalı, oğlunuzla alakalı, damadınızla alakalı olan bir problem gündeminizde ve siz bu problemin üstesinden bir türlü gelemiyorsunuz. Gelemediğiniz için de ne oluyor? Sıkıntılar, stresler büyüyor. Bir masa kuracaksınız. Bu bir mahkeme masası. Kendi evinizin, kendi hanenizin içerisinde bir mahkeme kuracaksınız. Artık herkes eğriyi doğruyu öğrenecek. Artık herkes haddini bilecek. Yani bazı insanlar, yani hanenizin içindeki bazı kişiler sanki böyle haddini aşmışlar. Kendilerini böyle tepede görüyorlar. Ne yapacaksınız? Bu mahkemeyi kuracaksınız. Herkes eteğindeki taşları dökecek ve bu taşlar döküldükten sonra haklıyı, haksızı ayrım edeceksiniz. Onun haricinde balık burcu kardeşlerim, bakın, anahtarlık bir mevzu, anahtarlık bir durum, anahtarlık bir işiniz var. Yalnız askıya alınmış. Daha önceden bir işe niyetlenmişsiniz ve bu niyetiniz sanki böyle tepe taklak olmuş. Kime anlattınız, kime söylediniz bilmiyorum. Bakın, göz sizi bitirmiş kardeşler. Yani şu an işiniz her neyse, sizin için önemli ve özel olan o işiniz her neyse hiç kimseye anlatmayın. Çünkü neden? İnsanların gözleri var. Çok çabuk nazar ediyorlar ve sizin de bu hafta yıldızınız düşük. Dikkat edin. Bu hafta yıldızınız düşük olduğu için göze ve nazara çok çabuk geliyorsunuz sevgili balıklar. Onun haricinde bakın, İki kişi karşılıklı bir konuşma. Bu konuşmanın sonu nereye gidiyor belli değil. Sürekli bir konuşma var. Sürekli bir haşir neşirlik var. Bu kişi sizin akrabanız mı? Aile fertlerinden biri mi? Arkadaşınız mı? Bilemedim. Ya can bağıdır ya kan bağıdır. Bilemedim. Bu kişiyle sürekli bir haşir neşir bir şeyleri konuşuyorsunuz. Dikkat edin. Bu kişi sizin aklınızı bulandırabilir. Bu kişi sizi yanıltabilir. Kesinlikle bu kişiye böyle var ya muamma göstermeyin. Gösterdiğiniz takdirde ne olacak? Kaybeden siz olacaksınız. Neden kaybedeceksiniz? Bu kişiyi dinlediğiniz için. Dinlemeyin. Sizin aklınız zaten size yetiyor. Sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim. İsmin içinde M harfi olan, soy ismin içinde L harfi olan bir bayan. Güzel bir bayan, alımlı bir bayan, hoş bir bayan. Bu bayan sürekli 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 alışveriş yapıyor. Sürekli. Artık durdurak bilmiyor. Bunun önüne geçeceksiniz. Bakın. Hem güzelliği var, hem hanımlığı var, hem de hoş şeyleri var. Ama bu alışveriş sanki bu hafta bu kişiyi perişan etmiş ve bu kişinin önünde duracaksınız. Artık yaptıklarının yanlış olduğunu ve bu şekilde devam ederse hüsrana uğrayacağının haberini vereceksiniz. Sizi ne kadar dinler bilmiyorum. Yine de bu insanın önünde duracaksınız. Arkadaşlar, bazı yanlışlar vardır, üstü kapanır. Bazı yanlışlar vardır, kestirilip atılır. Ama bazı yanlışlar vardır, masaya yatırılır. Bakın, bu üçünden birini yapmanız lazım. O konu her neyse ya masaya yatırın, ya kestirip atın, ya da boş verin gitsin. Yani iki ucu değişik bir şey. Yani bu değneğin başından tutsanız da pistir, sonundan tutsanız da pistir. Bence bu konu her neyse siz bu konuyu kapatın gitsin. Aksi takdirde üzülen siz olabilirsiniz sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim. Ben sizlerin iyiliğinize söylüyorum. Yani tamamıyla fikirlerimi söylüyorum. Tabii ki şahsınıza ait olan şeyleri siz bilirsiniz sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim. Arkadaşlar şöyle yapayım da net görünsün. Bu da sizin tabağınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili balık, yükselen balık, ay ve güneş burcu balık olan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim ben size. 1, 2, 3. 3 parça para tek seferde gelecek.
Borç vermiş olabilirsiniz. Maddi manevi tazminat davası açmış olabilirsiniz. Bir velayet, ondan sonra hukuksal anlamda bir işiniz, her neyse. Bu para tek seferde size gelecek. Tek seferde geldiği için de sizi bir hayli rahatlatacak. Yani bu hafta şahane, muntazam bir hafta diyebilirim sevgili balıklar. Birine çarpı atmışsınız. Ciddi anlamda söylüyorum. Bir çarpı atmışsınız ve attığınız bu çarpı bir daha sizin hayatınızın hiçbir köşesinde yer almayacak. Yani bu çarpı her neyse hayatınızın hiçbir yerinde yer almayacak. Çünkü o kişiyi hem bitirmişsiniz, hem beyninizde hem de kalbinizde bitirmişsiniz. Çünkü neden? Hem size yanlış yapmış, arkanızdan iş çevirmiş, haneye ihanet etmiş, öyle ya da böyle. Vesveseler onu bir türlü bırakmamış. O da maalesef size yapabildiği kadar yanlış yapmış. Şimdi bu yanlışların üstesinden gelmek yine sizin elinizde. Affedin ya da affetmeyin. Tamamıyla sizin şahsınıza kalmış bir şeydir. Ama beni dinlerseniz kin yapmayın. Kin güzel bir şey değildir. Kalbinizi yorabilir, ruhunuzu daraltabilir, sizi sizden edebilir. Kin güzel bir şey değildir. Şimdi bazı burçlar çok kini seviyorlar ama balık burçlarında kin yok. Sadece net fikirliler. Bitti mi? Bitti diyorlar. Evet, biraz üzülüp büzülüyorlar ama sonrasında olmamış gibi davranıyorlar. Ben bu balık burçlarının bu huylarına bayılıyorum. Çünkü neden? Ya bir şey olmuyorsa, bir şey yürümüyorsa niye peşinden koşasın ki? Bırak, sal gitsin arkadaş. Yani gideceği varsa göreceği de vardır. Şimdi bu kişi de böyle. Arkadaşlar bu hafta bir isteme gerçekleşebilir. Uzun zamandan beri hanenize girip çıkan bir aile, yani ailece gelip giden bir aileden bahsediyorum. Sizin hanenize gelip gidiyorlar ve sizden bir kız isteyecekler. Sizin kızınız daha önceden evlenmiş, ayrılmışsa, bir daha evlilik düşünmüyorsa bu kişiler bir defa, iki defa, üç defa, dört defa her neyse gelecekler ve bunlar geldikten sonra arkadaşlarım siz sanki böyle var ya artık diyeceksiniz ki olsun. Çünkü çok gelişler var arkadaşlar, bakın çok gelişler var. Yani çok gelip gitmişler ama sonunda durdular durdular, turnayı gözünden vurdular. Bu kızı alıyorlar Allah'ın izniyle. Bu kızı veriyorsunuz. Yani artık bakıyorsunuz ki doluya koyuyorsunuz olmuyor, boşa koyuyorsunuz olmuyor. Yani bunlar sürekli gelip gittiği için başka görücülerin de önüne geçiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ne yapacaksınız? Vereceksiniz. Vereceksiniz. Bu haftanın sonunda da belki bir yüzük takılabilir arkadaşlar. Hem nişan hem söz ikisi aynı anda böyle aile arasında olacak. Aile dışında değil. Ondan sonra ne yapacaksınız arkadaşlar?
Düğün ve nikah tarihini belirleyeceksiniz sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim. Onun haricinde bir tatlı telaş başlayacak arkadaşlar. İşte nerede ev tutulacak, nerede oturacaklar, nerede kalacaklar veyahut da sizin kızınız daha önceden çalışıyorsa işine devam mı edecek, işini bırakacak mı? Yani bu tarz aile konuşmaları bu hafta aktif olabilir. Bu hafta gündeminizde bu iş olacaktır diye düşünüyorum sevgili balıklar. Onun haricinde birbirine küsmüş, darılmış ve birbirinin arkasından iş çeviren iki kişi var. Biri ana tarafıdır, biri baba tarafıdır. Bu iki kişiyi bir araya getireceksiniz. Ne o onun arkasından konuşabilecek, ne onun arkasından atıp tutabilecek. Öyle bir pozisyona sokacaksınız ki ikisini, yani bir daha kesinlikle ömür boyu, ömür boyu bir daha birbirlerinin arkasından konuşmayacaklar sevgili balık ve yükselen balık burcu kardeşlerim. Evet kurbanlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Unutmayın ki özel bakım yapıyorum. Açıklamalar kısmında veyahut da yorum kısmında numaramı sabitliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle kabul edin. Uymayanları salın evrene gitsin arkadaşlarım. Hoşça kalın.